Merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Türk Hava Yolları hissesinin gelecek haftaki durumundan ve bundan sonraki grafiklerinden birazcık bahsedeceğim. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, yorum yapıp kanala abone olup bildirimleri açmanız, daha fazla içerik için de katıl tarafına gelebilirsiniz. Öncelikle endeks tarafıyla birazcık bahsetmek istiyorum. Çünkü genel olarak Türk Hava Yolları endeksle beraber hareket eden şirketlerden bir tanesi. Grafiği endekse gayet benziyor. Endeksin düşebileceği en dip seviye teknik olarak on bir bin yüz yetmiş dört olarak karşımıza çıkıyor. Neden peki endeks şu günlerde düşüş sağlıyor ki? Özellikle ben bunu aslında salı günü saat on dokuz sıfır sıfır videosunda birazcık bahsetmiştim. Açığa satış yasağının kaldırılması piyasalarda negatif olarak karşılandı. Peki asıl olarak negatif olan bir şey mi? Bence negatif olarak algılanmayabilir de. Niye? Piyasadaki hacmi yabancı girişini hızlandıracak bir haber aslında. Ama ben bunu piyasanın negatif olarak karşılayacağını bildiğim için yirmi altı Ağustos Salı günü saat on dokuz sıfır sıfırdaki videoda geri çekimler olabileceğinden bahsetmiştim. Onun dışında genel endekse baktığımızda Eylül ayı finansal açıdan piyasalar için pozitif bir ay. Finansal haberler açısından. Peki bizi ne sıkıntıya uğratır? Evet, ne bekliyoruz? Düşük bir enflasyon verisi bekliyoruz gelecek hafta, yani bu hafta aslında. Ee, bunun dışında bir faiz indirimi bekliyoruz. Peki bu haber akışı da dediğim gibi olumlu. Genel olarak Eylül'deki finansal beklenti, endeks beklentisi de Türk Hava Yolları beklentisi de olumlu. Ne olursa bu olumlu haberler olumsuz tarafa çekilir, Türk Hava Yolları dahil olmak üzere. Arkadaşlar, adli tatilin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine C H P Kurultay Mahkemesi var Eylül ayının ortasında. Ee, bununla beraber adli taraf biraz daha karışacaktır. Türkiye'de daha çok mahkeme, daha çok konuşma olacaktır. Özellikle C H P mahkemesinin kararı piyasaları etkileyecek. Buradan piyasaları sarsacak bir karar çıkmazsa piyasalar tarafı olumlu olur. Peki niye net bir şey söyleyemiyorsun? Çünkü ben bu karardan, bu mahkemeden nasıl bir karar çıkacağını bilmiyorum. Dediğim gibi sorun çıkmazsa endeksin on iki binlere doğru sinyal vereceğini söyleyebilirim. Sadece finansal veri anlamında. Endeksten bahsettik. Şimdi gelelim Türk Hava Yolları tarafına. Türk Hava Yolları için bu hafta aslında önemli haber, haber akışımız var. Ne bu önemli haber akışı? iki Eylül'de arkadaşlar. iki Eylül önemli bir tarih. Temettü. Şirket bu yılki ikinci temettüsünü dağıtacak. Temettü verimliliği bir sıfır üç olacak. Hisse başı iki doksan iki civarında bir temettü dağıtacağını şu anlık görebiliyoruz. Fena bir temettü değil. Dediğim gibi öyle berbat bir temettüden bahsedemeyiz. Peki burada ne yapmamız lazım? Ben bu temettüyü aslında Türk Hava Yolları hissesine elinizde varsa geri yatırılmasını mantıklı buluyorum. Ama ve lakin bu haber akışıyla beraber şirkette sert bir sıçrama, yukarı yönlü grafik falan göremezsiniz. Bu ancak ve ancak dediğim gibi lot sayısını arttırmaya yarayan bir araçtan çok da bir değişiklik olmayacak hisse fiyatında da.
Bunun dışında baktığımızda piyasa beklentisi hala e, pahalı, fena değil, hala alınabilir seviyede işlem görüyor. Bunlar bizim için iyi. Analiz tavsiyeleri son raporlar tarafında da büyük bir sıkıntı gözükmüyor. Son rapor Tera'dan geldi yirmi sekiz Ağustos'ta, iki gün önce. O da yüzde yetmiş üçlük on iki aylık beklentiyi bizlere sundu. Son dönemlerde fon pozisyonlarına baktığımızda ziraatin fonlarının topladığını görüyoruz. Aynı şekilde ziraatin fonları da çıkıyor. Daha çok bakın altıncı serbest fon ve bist otuz fondan çıkış varken ikinci serbest fon ve birinci serbest fon tarafında alış var. Yani ne demek bu? Piyasa Türk Hava Yolları'nın gidişatı konusunda karar vermiş değil. Bir aşağı bir yukarı yönlü bir grafik sergiliyor. En azından Türk Hava Yolları hissede bunun olacağını öngörüyor. Bir fonundan alıyor, diğer fonuna geçiş yapıyor. Tabii tüm fonların yöneticileri aynı değil ama bir kafa karışıklığı, bir net bir e, yön belirtememe sorunu olduğu bariz. O yüzden çöküş beklemediğimizi açık net bir şekilde söyleyebilirim. Bu bizim için önemli haberlerden bir tanesi. Peki bakalım Türk Hava Yolları'nın teknik durumu bizlere ne diyor? Ne zaman almalıyız, ne zaman satmalıyız? Bu arada şunları da göstereyim. Bu hafta içerisinde Türk Hava Yolları'nı şöyle e, haftalık grafiğe baktığımızda ziraat toplamış yüzde elli altı civarıyla kendi fonlarını, özellikle fonlar tarafında ziraat bu hafta çok aldı az önce gördüğünüz gibi. İş satmış ki takas verilerine baktığımızda da şurada yatırım fonlarını göreceksiniz. Bakın yatırım fonları dört milyon lot almış, sıfır elli dört civarında takas artışı var. İş City Deniz Fark Garanti satarken yatırım fonları T E B, A K, Emeklilik ve E C B C'nin aldığını görebiliyoruz. Genel olarak ziraat fonları tarafında bir alış var. E, piyasaları biraz daha Türk Hava Yolları'nı biraz daha toparlamak isteyen bir ziraat olduğunu görebiliyoruz piyasalarda. Özellikle Türk Hava Yolları'nın artışını bekliyorsak BOFA'da birinci sırada alış tarafa geçtiği anda Türk Hava Yolları tarafında aracı kurum bazlı yükseliş sinyali devreye girecektir. Peki tamam, bunlardan da bahsettikten sonra teknik olarak Türk Hava Yolları tarafında bizleri ne bekliyor? Çünkü yani bu haberler dışında çok çok önemli haberimiz söz konusu değil işte. Yani ne var burada? İmkanlar ve pazar koşullarına bağlı olarak yine Besyo Cumhuriyeti'nin başkenti Bissau şehrine tarifeli sefere başlatılmasına karar verildi. Acaba insanlar Gine Basio Cumhuriyeti diye bir devlet duydum hayatında. Dediğim gibi haber akışlarından bir olay yok. Biz burada o yüzden biraz daha teknik ve aracı kurum bazlı bakacağız. Yani şu anlık Kaufman'ın aşağısına doğru geldi. Bu negatif bir durum. Dip seviyemiz üç yüz otuz T L olarak gözüküyor. Bence risk almamak için bunu ki daha önceki videolarda da söyledim. Çok bariz yapacağınız bir şey var. Ne bu? üç yüz kırk üç üç yüz kırk dört T L bandı kırılsın, sonra girişinizi yaparsınız. Bakın çok basit bir şey söylüyorum. üç yüz kırk üç üç yüz kırk dört T L kırılsın, sonra girmek şu an piyasalarda yapılabilecek en basit, en risksiz davranış olarak karşımıza çıkıyor.
Bu nokta kırıldıktan sonra girdiğimiz takdirde şirketin bir iki ay içerisinde dediğim gibi çok büyük siyasi sıkıntılar çıkmazsa, çünkü dediğim gibi net bir şey söyleyemiyorum. Burası Türkiye. Yani baktığımızda Mart ayında da Borsa İstanbul ralliye başlıyordu. Yani tüm finansal beklentiler faiz indirimleri başladı. İşte Borsa İstanbul ralliye kalkıyor dedik. on dokuz Mart oldu. Her şey tepetaklak oldu. O yüzden ben büyük bir siyasi ve hukuki kriz çıkmadığı sürece Türk Hava Yolları'nda bir iki ayda, hatta üç ayda diyelim, hala dört yüz T L sinyali verildiğini söyleyebilirim. Ya ben de çok bilirdim ya böyle sallamayı kafamdan üç yüz doksan olacak, dört yüz olacak ama gerçek borsa analisti bu değil. Bu şaklabanlık. Borsa analisti dediğimiz şey durumlar, senaryolara göre hamle almaktır. Her senaryoyu konuşacağız, her duruma göre kendi hamlemizi yapacağız. Peki tamam, üç yüz kırk üçü beklemek istemiyorum. Bir kere uzun vade yatırım için hala alınabilir seviyede. Orada bir sıkıntı yok. Bunun dışında üç yüz otuz T L bölgesi de bence Türk Hava Yolları için fena olmayan bir seviye. üç yüz otuz T L'de beri toplamaya başlayabilirsiniz. Türk Hava Yolları'nın tabii ki yatırım tavsiyesi falan değildir. Sen onun dışında orada üç yüz kırk, üç yüz otuzdan bir tepki falan alırsan hızlı bir şekilde tekrardan üç yüz kırk dörde doğru yönünü yapar. Onun dışında be-, başka bir güzel beklentimiz var mı? Yüksek ihtimal diğer artışında Kasım ayının ilk haftasında yapacaktır. Üçüncü çeyrek bilançosu ile beraber Türk Hava Yolları tarafında yükseliş piyasa beklentisi söz konusu. Neden peki? Çok basit bir sebebi var. Sektörel verilere geldiğimizde bakın. Hatta Türk Hava Yolları'nın verilerine bakalım. Türk Hava Yolları'nın toplam yolcu trafiği arkadaşlar. Bakın. E, Temmuz ayında yani Jüli'de bakın tek tek grafikleri gösteriyorum size. dokuz milyondu. Yani şu an e, Türk Hava Yolları tarihinin en yüksek verisini görmüş bulunmaktayız. Geçen sene bu veri sekiz nokta üç milyon civarındaydı. Ondan önceki sene sekiz buçuk milyon civarındaydı. Özellikle dış hat yolcu trafiği verileri tarihinin en yüksek seviyesini gördü. Bu bizim için değerli bir veri arkadaşlar. Dediğim gibi bak, e, iç hat yolcu trafiği verilerimiz de gayet sağlam ama dediğim gibi bu biraz daha yakın. Bu da rekor seviyede bu arada da. Dış hat yolcu trafiği verileri çok çok daha güzel seviyelerde karşımıza çıkıyor. Bu verilerin pozitif olması özellikle bizim için çok değerli. Hem ikinci çeyrek bilanço hem üçüncü çeyrek bilanço tarafında ikinci çeyreğin iyi geleceğini tahmin ettik. Şimdi diyorum ki üçüncü çeyrek bilanço da iyi gelecek arkadaşlar. Yani üçüncü çeyrekte de satış verileri yine tarihi rekor seviyesini görecek diye tahmin ediyorum. Net kar tahminim var mı? Net kar tahmin edemezsin. Böyle bir şey söz konusu falan değil. Yani net kar, şirket ne kadar yatırım yaptı, nereye para harcadı, ne kadar gider gösterdi, bunu hesaplayamam ama yüksek ihtimal dediğim gibi satış verileri tarihin en yüksek seviyesini görecektir diye tahmin ediyorum. Yani öz kaynak artışı olma ihtimali de şirketimiz için, Türk Hava Yolları için yüksek bir ihtimal olarak karşımıza çıkıyor. Yani hem bu faiz indirim döneminde hem de Kasım döneminde, özellikle Kasım döneminde Türk Hava Yolları pozitif bir grafik sergileyeceğini ben şahsen tahmin ediyorum diyebilirim.
Ee, genel olarak benim diyeceklerim bu kadar Türk Hava Yolları hakkında. Bu arada son olarak şunu belirteyim. Pegasus mu Türk Hava Yolları mı diye çok soruluyor. Çünkü son günlerde Pegasus çok sert bir düşüş yaptı. iki yüz kırk altıdan tepki alırsa Pegasus'tan kısa vadeli bir kar elde edebilirsin ama orta uzun vadeli grafiklerde şu an Türk Hava Yolları'nın grafiğinin Pegasus'tan da T A V Havalimanlarından da daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız, daha fazla içerik için de katıl tarafına gelebilirsiniz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.